Dur, gel gel ben yardım edeyim. Ayaklarını çıkar. Alicim. Alicim. Gel beraber dut yapraklarını değiştirelim. Bak çok kurumuşlar. Yazık onlara. Alicim. Ne demiş Ne yaptın <laughs> İpek böceklerime ya? Hacım yanlışlıkla oldu. Yaprakları değiştirirken ya, elim çarptı. Öldürdün hepsini, öldürdün. Dokunma. Bir şey olmadı, merak ya, etme. Dokunma. Sen öldürdün hepsini. Ölmediler, merak etme. Çek ellerini ya. Kaldırsın sen, Kandinsin. ...yanlışlıkla kolum çarptı. <laughs> Anne. Ağlıyor <Ağır mı>? mu? Nereye? Anne. Anne nereye? Hepsini öldürdü. Katil o, katil. Saçmalama. Olur mu öyle şey? Kadın <laughs> yanlışlıkla düşürmüştür. Hem bak gel, bence hiçbir şey olmamıştır. Hmm, bak hepsi yaşıyor. Biz bunu iki dakikada hallederiz, iki dakikada. Hallederiz. Hiçbir şey değil bu bize. Ağlama tamam mı? Ağlama. İyi. niye ağlıyorsun? Bir şey mi oldu? Biri canını mı sıktı? Biz de şu derenin kenarında ne kötü günler geçirdik. Suyu anlattık derdimizi, aldı götürdü. Madem bana anlatamıyorsun. Suyu anlat, ha? You're right.